Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan araştırma sorusu oluşturma, veri toplama ve değerlendirme ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. bir, iki ve üçüncü soruları aşağıdaki tabloya göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Ga-, tablo Gazipaşa Ortaokulu'nda açılan hafta sonu kurslarına başvuru yapan öğrenci sayıları demiş. Gazipaşa Ortaokulu'nda açılan hafta sonu kurslarına başvuru yapan öğrenci sayıları yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Şimdi bir, iki ve üçüncü soruyu bu tabloya göre cevaplayacağız. Birinci sorumuz hafta sonu kurslarına başvuru yapan kız öğrenci sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar kız öğrenci sayımız toplam şöyle toplayacaksınız. Şöyle toplayalım. Ne yapar? yedi, sekiz daha on beş, beş daha yirmi, elde var iki, beş, üç daha sekiz, iki daha on bir elde on bir. Ne yapar? yüz on yapar. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. Toplam kız sayısını sormuş. Ee, ikinci sorumuz tenis kursuna başvuru yapan kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısından kaç fazladır? Şimdi tenis kursu arkadaşlar kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından ne kadar fazladır demiş. Yani elli beş ile yirmi dokuz arasındaki farkı soruyor. elli beşten yirmi dokuzu çıkaralım. Bu sefer şöyle bakmanız gerekiyor. on beşten dokuz çıktı. Ne kalır? altı kalır. Burada bir, bir gittiğine göre dörtten iki çıktı. iki kaldı. Ne yaptı? yirmi altıdır diyoruz. Evet. Sorumuzun cevabı A, yani yirmi altı. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. A şıkkında tenis kursuna başvuru yapan kız öğrenciler futbol ve basketbol kursuna başvuru yapan kız öğrencilerin sayısına eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar tenis kursuna başvuru yapan öğrenci sayımız elli beş. E, futbol, basketbola başvuru yapan şu ikisinin toplamını soruyor bize yani. yedi, sekiz daha ne yapar? E, on beş yapar. Elde var bir, üç, bir daha dört, bir de elde beş, elli beş. Bakın eşit çıktı. Bize soruda zaten diyor ki doğrudur diyor. A şıkkımız doğru. Diğer şıkları da bir kontrol edelim arkadaşlar. Ama siz sınavda olduğunuz zaman direkt geçebilirsiniz eğer cevabınızdan eminseniz. En çok futbol kursuna başvuru vardır demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şöyle toplarsak kırk, on daha elli, altmış yapar futbol kursu. otuz yedi ile altmış dörtü toplarsak ne yapar? otuz altmışı toplasak doksan, on bir daha yüz bir yapar. Bakın futbol en fazla değil.
Ee, burayı da toplar, şurayı otuz gibi düşünün, seksen beş bir çıkarsak seksen dört yapar. Şimdi e, diğer şıkta ne diyordu? En çok futbol kursuna başvuru vardır. Yanlış. En çok tenis kursuna başvuru vardır. Bakalım arkadaşlar. Teniste seksen dört. En çok ne var? Basketbol kursuna başvuru var. Bu da yanlış. Toplam iki yüz öğrenci başvuru yapmıştır diyor. Burada da arkadaşlar bunların hepsini toplamanız gerekiyor. Ee, topladığınız zaman da iki yüz olmadığını göreceksiniz. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, dördüncü sorumuz. Evet, yine burada da birleşik işte dört, beş, altıncı soruları aşağıdaki tabloya göre cevaplayınız demiş. Tablo Ahmet Bey'in üç aylık elektrik ve doğalgaz fatura ücretleri demiş. Ahmet Bey'in üç aylık elektrik ve doğalgaz faturaları ücretleri yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Ee, dördüncü sorumuz Ahmet Bey'in üç aylık toplam elektrik fatura ücreti kaç e, Türk lirasıdır? Elektrik faturası arkadaşlar yetmiş, seksen ve yetmiş beşi toplayacağız. Ee, toplayalım. yetmiş, seksen, yetmiş beş. Evet, toplam ne yapar? beş, yedi olsa yirmi bir, bir de yirmi iki. Ne yaptı? iki yüz yirmi beş. Doğru cevabımız B şıkkı. Elektrik faturası iki yüz yirmi beşmiş. Ahmet Bey'in Şubat ayında toplam kaç T L fatura ücreti ödemiştir? Şubat ayı şöylesine düşüneceksiniz arkadaşlar. yetmiş beş lira elektrik faturası, altı yüz lira doğalgaz faturası. Toplam ne yapıyor? altı yüz yetmiş beş yapıyor. Evet. Şubat ayına baktık değil mi? Evet, Şubat ayı altı yüz yetmiş beş. Altıncı sorumuz Ahmet Bey'in toplam ödediği doğalgaz fatura ücreti elektrik fatura ücretinden kaç T L fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar elektrik faturasını ne bulmuştuk? iki yüz yirmi beş bulmuştuk. Doğalgaz faturasını da bulalım. beş yüz, beş yüz daha bin yapar. altı yüz daha bin altı yüz yapar. yetmiş, on daha seksen, bin altı yüz seksen yapar. bin altı yüz seksenden neyi çıkaracağız? iki yüz yirmi beşi çıkaracağız. bin altı yüz seksenden iki yüz yirmi beşi çıkarıyoruz. Ee, ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada yedi kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. Bir aşağıya bin dört yüz elli beş. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, yedinci sorumuz aşağıdaki araştırma sorularından hangisi iki veri grubunu karşılaştırmaya gerekir? Veri grubu arkadaşlar araştırma yapılan topluluk gibi düşünün. Okulumuzdaki kız öğrenci sayısı kaçtır? Yani bu aslında bu araştırma sorusu bile olmaz bence. Yani kız öğrenci sayısı sabittir. Türkiye'de en çok turist olan şehir neresidir? Şimdi e, burada da mesela iki veri grubu diyor ama e, burada birçok şehir var. Aydın ilinde bulunan ilkokul ve lise sayısı kaçtır? Bakın ilkokul ve lise sayısı demiş. E, burada mesela iki veri grubu ilkokulla liseyi karşılaştırılmış. E, en sevdiğiniz ders hangisidir dediğinde ise e, Ne olur arkadaşlar? Burada da tek yani iki veri grubu değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, sekiz, dokuz ve onuncu soruları aşağıdaki grafiğe göre cevaplayınız demiş. Bu da arkadaşlar üretilen meyve miktarı. Alim Bey'in son üç yılda ürettiği meyve miktarları yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Alim Bey son üç yılda toplam kaç ton armut üretmiştir diyor. Armut sayısına bakıyorum. Burada elli, burada otuz, elli. Armutlar hangisi arkadaşlar? Bakın kırmızılar armut. Ee, burada yirmi, burada otuz, elli yaptı. Burada yirmi beş ne yaptı? yetmiş beş yaptı. Toplam armut sayısı yetmiş beş tondur diyoruz. Bakın şurada miktarına ne demiş? Ton demiş. Evet, Alim Bey son üç yılda toplam kaç ton elma üretmiştir? Bu sefer de elmayı soruyor. Elmalar da mavi arkadaşlar. on beş burada, otuz burada, kırk beş. otuz beş de burada. kırk beş artı otuz beş ne yapar? seksen yapar. Yine toplayıp gösterelim. dört, üç, yedi, bir de sekiz. Toplam ne yaptı? seksen yaptı. Yukarıdaki verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. iki bin on yedi yılında toplam, şöyle yapalım. iki bin on yedi yılında toplam üretim otuz beş tondur. Ee, iki bin on yedide otuz beş tondur diyor. yirmi, on beş daha otuz beş. Şimdi bu doğru. üç yılda üretilen elma miktarı armut miktarı birbirine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar elma miktarı, şimdi armut miktarı yetmiş beş bulduk. Elma miktarını seksen bulduk. yetmiş beş ile seksen birbirine eşit değildir. Yanlış olan bilgi budur. iki bin on dokuz yılında üretilen elma miktarı armut miktarından on ton fazladır demiş. iki bin on dokuz yılında arada on ton fark var diyor. Şimdi otuz beş burada, yirmi beş burada, otuz beş ile yirmi beş arasında on fark var. Bu da doğru. iki bin on sekiz yılında toplam altmış ton üretilmiştir diyor. Bakalım. otuz burada, otuz da burada, altmış yapıyor. Evet. Diğer sorumuz yine bir tablo sorusu arkadaşlar. on bir, on iki ve on üçüncü sorulara aşağıdaki tabloya göre cevaplayınız demiş. Yukarıdaki tabloda bir okulda hafta sonu kurslara katılan beş ve altıncı sınıf kız ve erkek öğrenci sayıları gösterilmiştir. Hafta sonu kurslarına katılan beş ve altıncı sınıf öğrenci sayısı. Bu okulda hafta sonu kurslarına katılan beş ve altıncı sınıftaki toplam erkek öğrenci sayısı ile toplam kız öğrenci sayısı arasındaki fark kaçtır demiş. Erkek sayısını şöyle bulacağız arkadaşlar. seksen ile yetmiş ikiyi toplayacağız. Ne yapar? yetmiş ile sekseni toplasak yüz elli, yüz elli iki yapar böylesine.
Evet. Böyle toplarsam da burası da yüz doksan sekiz yapar. Bize diyor ki bu ikisi arasındaki fark. Erkek öğrenci sayısı ile toplam kız öğrenci sayısı arasındaki fark. Yani yüz doksan sekiz ile yüz elli iki arasında yüz doksan sekiz, yüz elli iki. sekizden iki çıktı altı, dokuzdan beş çıktı dört. Burada da sıfır kaldı. Cevabımız ne arkadaşlar? kırk altı. Bu okulda hafta sonu kurslarına katılan beş ve altıncı sınıf öğrenci sayıları toplamı kaçtır demiş. beş ve toplamı soruyor arkadaşlar. Şimdi şu, şu ikisini toplarsak da olur. sekiz, iki daha on. Elde var bir, buraya verdik. on beş daha on beş. Elde var bir, bir, iki, bir de elde üç. Kaç kişidir? üç yüz elli kişidir diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Bu on ikinci soruda arkadaşlar şöyle kız sayı, yani beşinci sınıfları altıncı sınıfları ayrı ayrı toplayıp da yapabilirdiniz. Yani şu ikisini bir ikisini bir toplayıp bulduğunuz sonucu tekrar toplamanız gerekiyordu. Bu okulda hafta sonu kurslarına katılan altıncı sınıf öğrencilerin sayısı beşinci sınıf öğrencilerin sayısından toplam kaç kişi fazladır demiş. altıncı sınıf öğrenci sayısı beşinci sınıf öğrenci sayısından. Burayı toplarsam ne yapar arkadaşlar? sekiz, iki daha on. Ee, şöyle sekiz, iki daha on. Elde var bir, yediye verdik sekiz. Burası yüz seksen. Burası da ne yaptı? yüz yetmiş yapar arkadaşlar. seksen olsa seksen, seksen, yüz altmış, on daha yüz yetmiş. yüz seksen ile yüz yetmiş arasındaki fark nedir arkadaşlar? ondur diyoruz. on dördüncü sorumuz ve son sorumuz. Ee, yukarıda verilen bir soru, e, soru bir araştırma sorusudur. Bu soru aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa iki veri grubunu karşılaştırmış oluruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında takdir belgesi alan kaç öğrenci vardır? Teşekkür alan kaç öğrenci vardır? Fen lisesi ve üniversite kazanan kaç öğrenci vardır? Başarı belgesi alan öğrenci var mıdır? Şimdi arkadaşlar burada iki veri grubu demiş yine. Bakın şurada iki veri grubu kelimesi geçmiş. Şimdi takdir belgesi tek veri. Teşekkür e, yine tek. Şimdi burada dikkat edin, fen lisesi ve üniversiteyi kazanan demiş. Burada iki farklı e, araştırma bölümü açmış. Başarı belgesi yine tek vermiş. Şimdi aslında şurada fen lisesi ve diğer liseler deseymiş daha güzel bir karşılaştırma olurmuş bence. Ama yine de burada iki veri grubu var diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan araştırma sorusu üretme ile ilgili, yani veri analizi ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.